O kadar komik, akla izana sığmayan iddialarla eklenildik ki beni Reza Zarrab'ın babasına İtalyan konsolosluğundan bir turist vizesi almak karşılığında rüşvet almakla itham ettiler. Ben binlerce insana vize almışımdır, almasına vesile olmuşumdur, yardımcı olmuşumdur ama Reza Zarrab'ın babasının vize başvurusu bile yok. Alınan bir vize de yok. Yine aynı şahsın otelinin ruhsatını almakla itham edildim. Oteli de yok, alınan bir ruhsat da yok. Aynı şahsın aleyhinde çıkacak yazıları medyada engellemekle itham edildim. Meclis komisyonuna da söyledim. Bir tane gazeteci çıksın desin ki beni aradı, baskı yaptı. Ben her cezaya razıyım. O da yok. Tamamen iftiralarla donatılmış bir süreçti. Bu tutmayınca daha sonra benim inancımı sorgulayacak bir ses kaydı montajı yaratıp inancımı sorgulayacak hadsizliğe kadar vardılar bunlar. Ve biz o dönem bunu arkadaşlarımıza anlattığımız zaman Bakanlar Kurulu'nda yan yana oturduğumuz bazı arkadaşlarımız bile içten içe belki inanmak istemediler. Kendi partimizin içerisinde bile çok ciddi sorunlar yaşadık. Ama 15 Temmuz'da herkes anladı kimin tuzak kurduğunu, kimin yalancı olduğunu, kimin hain olduğunu, kimin şerefsiz olduğunu, kimin bu ülkeye en büyük ihaneti yaptığını. Biraz geç oldu. O 2,5 yıl aradaki 2,5 yıl bizim için kolay bir dönem olmadı. Ama şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız gerek Başbakanlığı döneminde gerek Cumhurbaşkanlığı döneminde dimdik arkamızda durdu. Bizim inancımızı sorgulamaya kalktıklarında bazı arkadaşlarımız bize sırtını dönerken Cumhurbaşkanımız çıktı, ben arkadaşımı başkasının montajından tanıyacak değilim diye açıklama yaptı. O karakterde biri olsa zaten bizim yanımızda olmazdı diye açıklama yaptı. Ama bu ülkede boy abdesti almayı bilmeyenler benim inancımı sorgulamaya kalktılar.